So what are we to make of Mitt Romney, the man who could well beat Barack Obama to the White House?
Mitt Romney, Başkan Barack Obama'yı koltuğundan edip Beyaz Saray'ın yeni patronu olabilecek mi?
Joining us now from Washington D.C.
Bu soruya Washington DC'de bulunan Georgetown Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Profesörü Charles Kupchan'la yanıt arayacağız.
is Charles Kupchan. He's a professor of international relations at Georgetown University.
Profesör Kupchan, yalnızca birkaç hafta önce uzmanların büyük bölümü Mitt Romney'ye hiç şans tanımıyordu.
A few weeks ago, most pundits were writing off any chance of Mitt Romney winning the White House.
Ne değişti de Romney büyük bir hamleyle yarışa ortak oldu?
How has he staged such a dramatic comeback in such a short time?
Well, I think there were three key turnabouts in the campaign that put Romney back in the game.
Romney'i yeniden yarışa ortak eden 3 noktadan bahsedebiliriz. İlk olarak Wisconsin'de Sayın Ryan'ı yardımcı olarak seçmesi parti tabanında büyük yankı buldu.
The first was his pick of Mr. Ryan from Wisconsin as the vice presidential running mate. And that in some ways galvanized the base.
Muhafazakarları ateşledi diyebiliriz.
It got conservatives excited.
Böylece daha çok destek vermeye, fon sağlamaya başladılar ve denge sağlanmaya başladı.
They started giving more money. The ground game built up.
İkinci önemli nokta da televizyondaki ilk tartışma programı oldu.
The second key point was the first debate. And I think that many people were surprised by Romney's campaign, that it was really quite ineffective, that he seemed almost incompetent, not fit for the job.
O güne kadar Romney'nin kampanyasının başarısız, kendisinin de yetersiz olduğunda herkes hemfikirdi. Fakat Romney bu programda çok kişiyi şaşırtmayı başardı.
And then all of a sudden in the first debate, he demonstrates a capability that wasn't there before.
Son olarak bence üçüncü noktada ikinci ve üçüncü televizyon tartışmaları oldu.
And then I think the third event came in the second and third debate, and that is Romney attempted to portray himself as more moderate, as more centrist than he had any time previous during the campaign.
Bunlarda Romney daha ılımlı bir kimlik ortaya koydu. Kampanyada hiç gösterilmediği kadar merkezde göründü ve böylece merkezdeki seçmene temas etmiş oldu. Ki kesin sonuçta bu seçmen grubunun etkili olacağını söyleyebiliriz.
And that, I think, has appealed to the centrist voters that ultimately will determine the outcome, many of them living in the swing states that are so vital to the election.
Who is the real Mitt Romney?
Peki gerçek Mitt Romney hangisi?
If he does win the White House, are we going to see so-called moderate Mitt in Massachusetts, the governor?
Kazanacak olursa biz Beyaz Saray'da ılımlı aday ve Vali Romney'i mi göreceğiz, yoksa kendisine yardımcı olarak Şahin Paul Ryan'ı seçen Romney'i mi?
Or are we going to see this candidate that picked, fiscal hawk Paul Ryan as his running mate?
It's a very difficult question to answer because nobody knows.
Bu soruya cevap vermek kolay değil.
If I had to speculate, I would say on the economic issues, he will move far to the left.
Doğrusunu kimse de bilmiyor. Spekülasyon yapacak olsaydım şunu söyleyebilirdim.
That is to say, he will cut the size of government, he will cut spending, he will cut taxes.
Ekonomide en sağda yer alacak, yani devleti küçültecek, vergileri azaltacak. Bu bakışa göre kamu ekonomi için problemdir.
He sees government as the problem. On social policy, my guess is he will be more of a centrist.
Sosyal politikalar yönündense daha çok merkezde olacağını düşünüyorum.
Doesn't want to get into big fights over abortion, over immigration, over gun control, over gay marriage, probably will hold back.
Kürtajla ilgili, göçle, bireysel silahlanmayla ya da eşcinsel evliliklerle ilgili büyük tartışmalara girmeyecektir.
And on foreign policy, he may try to be George W.
Dış politika yönündense ikinci bir George Bush olacağını öngörebiliriz.
Bush too.
Tek kutupluluktan yana olup savunma harcamalarını da artırmak isteyecektir.
That is to say, unilateralist, raise the defense budget. I don't think he'll be able to do it because there'll be too much pushback from the rest of the world, and fiscal hawks in his own party are not going to want to see the defense budget go up when they want to see government spending overall cut back.
Fakat bunu yapabileceğini sanmıyorum. Çünkü dünyanın geri kalanında büyük bir muhalefetle karşılanacaktır. Partinin şahinleri de kamu harcamalarının azalmasını bu kadar çok isterken savunma harcamalarında bir artış istemeyeceklerdir.
This polarization that you have
Peki sizce Capitol Hill'de gördüğümüz bu kutuplaşma Amerikalıların görüşünü ne derece yansıtıyor?
really reflect the opinions of all Americans?
Amerikan basınındaki maviye karşı kırmızı hikayesi ne kadar gerçek?
We have this red versus blue narrative that plays out in some US media. How far does that really Reflect the reality?
Well, I think that the country is polarized in a way that we haven't seen since the 19th century.
Bence ülke 19. yüzyıldan beri görmediğimiz bir biçimde ve derin bir şekilde bölündü. Hele ki İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin siyasi sistemi demokratlarla cumhuriyetçiler arasında böylesine bölünmemişti.
So at no point in post-World War II America have we seen the political system so divided between Republicans and Democrats.
Ve ilginç olan bir nokta da bu ayrışma yalnızca iç politikada değil dış politikada da çok belirgin.
And what's interesting is it's not just about domestic policy. That's traditionally the era of partisanship.
Fakat ben ayrışmanın bu çapta olmasının temelinde ekonominin olduğunu düşünüyorum.
It's also about foreign policy. But I do think that part of the problem and one of the reasons it's as intense as it is today is the economy.
Orta sınıf Amerikalılar 20 yıldır ekonomide umdukları payı alamıyorlar.
And that is that America's middle class has been suffering stagnant wages for the better part of 2 decades.
Birleşik Devletler belki de endüstrileşmiş ülkeler arasında gelir dağılımının en dengesiz olduğu ülke konumunda.
The United States today is the most unequal country in the industrialized world, and that has brought back to life ideological cleavages that we haven't seen since the New Deal era in the 1930s.
Bu tablodaki kutuplaşma da 1930'lardan beri bu kadar fazla olmamıştı. Bana göre gelecek başkan için ekonominin nasıl yeniden canlanacağı ve orta sınıfın nasıl güçlendirileceği kilit önem taşıyor.
And so in some ways, the key question for the next president is how to breathe back life into the economy, to get America's middle class back on its feet.
İşte bunlar başkan demokrat da olsa, cumhuriyetçi de olsa ideolojik bölünmeleri azaltması ve yönetimde bir birlik sağlayabilmesi için kaçınılmaz ön koşullar olarak görünüyor.
That is a precondition for trying to ameliorate some of these ideological cleavages and trying to put together a political center that is in some ways the foundation for any governing coalition, be it a Democratic president or a Republican president.
Professor Kupchan,
Profesör Kupchan, programımıza konuk olduğunuz için teşekkür ederiz.
insight.
My pleasure.
Many thanks.